Bu videoda Minecraft'taki en zor clutchları yapmaya çalışıyorum. Oo. Yes, let's go. Of, çok zor. Sıfır olacak, sıfır olacak. Oh! Az önce şey dediniz ya. Olmamış. İşte doğma korumasından dolayı hasar yememişim. Bak az önce burada olmalı. Ah. Ha, birazcık bekleyeceğim. Tamamdır. Şimdi doğma koruması geçmiş olmalı. Ah! Çok yakındı. Of! Yaptım. Yaptım. G G. <laughs> Sonra yapacağım. Olmadı. Oh! Yaptım mı? Lütfen. Suya değmeyeceğim. Lütfen. Burada su yokmuş diye varsayalım. Lütfen. Sen şaka yapıyorsun. Lan. Game mode'a geçmemişim. Tamam, şimdi yapacağım. Şimdi. Oh! Çok yakındı. Oh. Şimdi yapacağım. Olmadı, olmadı. Hayır ya. Olmadı bence. Için bir kez daha Deneyeceğim. Oo! Lütfen. Olsun lütfen. Bir kalp mi? <laughs> Aha yes, daha iyi oldum, daha iyi. Bir buçuk kalp. Galiba. Neyse, sıradaki clutch. Sıradaki clutch'ta aşağıdaki örümcek ağını, aşağıdaki örümcek ağını alıp aşağıdaki iki blokluk şeyi clutch atma. Bilmeyenler için el, envanterinizde olan, yani bir göstereyim hemen burada. Envanterinizde üstünde olan böyle o farenin orta tuşuna bastığınızda envanter geliyor. Bunu bilmeyenler için söyledim. Aynı şekilde burada da hadi ilk deneme. Oo, olmadı. İkinci deneme. Direkt bana alamadım. Olmadı. Şimdi olacak eminim. Alamadım. Bir daha. Alamadım. Aa, galiba olmadı. <laughs> Tamam. Şimdi yapıyoruz. Hazır mıyız? Oo, yaptım sandım. Tam oh yes diye bağıracaktım. Bir de ayrıca o bloğu koyacağım. Bir bloğu da koyayım. Yanlış yerime atladım. Hayır ya. Hangi slottaysanız o slota geliyor da bilmiyorum ki. Örümcek ağı nerede lan? Yanlış yer, yanlış yer. Yanlış yer. Abi görünmüyor ki. Of! Bakın. Kanat duvara. Be. Nereye gidiyorsun? Hadi. Olmadı ya. Hadi ya. Bu arada göründüğünüzden gördüğünüzden çok zor. Göründüğünden çok zor. Uf! Ama olmadı bence. Bence olmadı olmadı yok.
Hadi be. Çok çok ya bir şey diyemiyorum ya resmen. Hadi be. Çok yakın mı? Yes! Oo. Ah be. Hayır. Uf! Yes! Ha, bu sefer yapacağım bu sefer. Şimdi hemen olduk, oldu, oldu, oldu. Net. Of! Yaptım. G G. Sonunda. Of. Kafayı yiyeceğim. Of. Of! Yaptım. Tamam. Burası de burası iyi, burası iyice. Yeter değil mi lan? Yeter ya. Hı hı. Sonunda, sonunda. Şimdi. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Let's go. Şimdi. Lütfen. Yes. Bunu yapmasam da olur. Evet dedim. Bu ne? Oraya bak, bir şey, başka bir şey koyacaktım. Şimdi. Lütfen. Of! Yes! Sonunda! Allah'ım, bunu, bunu yapmak için neler çektim ya.